Antalya'nın kumu, Antalya'nın güneşi, Antalya'nın sebzesi. Muhteşem bir organizasyon. Öncelikle bu organizasyonu 2 yıldan bu yana yapan özellikle Sayın Başkan Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederiz. Diğer belediye başkanlarının, danışmanlarının bu organizasyonun nasıl planlandığını, gerçekten böyle derli toplu bir organizasyonun nasıl yapılması gerektiğini örnek şehirlere örnek olacak bir organizasyon. O yüzden Muhittin Başkan muhteşem bir iş yapmış ekibiyle birlikte. Başkan farkındalığın fazlasıyla yapmış.
Yani benim evim gibi oldu böyle, hani direkt çağrılıyorum ve çok mutlu oluyorum. Şahane bir festival gerçekten, kıymetini bilsin halkımız.
Önümüzdeki süreçte biz her yaptığımız yıl, mesela geçen yıl sağ olun yine katıldınız, yalnız bırakmadınız.
Evet.
Hemşehrilerimiz yalnız bırakmadı. Biz hep onun sonrası bir toplantı yaparız. Nasıl başladık? Biz 12 sivil toplum örgütleriyle beraber gastronomi, işte restoran işletmecileri derneğini kurdurduk. Burada Vatan Kahvesi'ni verdik onlara. Orada kahve pişirme, buna benzer bir gastronomi mutfağımız da var şimdi. Akademiyi de bu sene kuracağız. Biz burada bu yıl danışma kurulumuzu 32'ye çıkardık. Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Antalya'mızda bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Biz de çok teşekkür ederiz. Az önce Muhittin Başkan'la da konuştuk. O da güzel haberler verdi. Bir akademi kuracak. O akademiye de biz elimizden gelen desteği vereceğiz. Ben de orada zaten söz verdim. Festivalde işte bu anlamda işte soruyorlar ya, yani bu tür gastronomi festivalleri ne işe yarıyor? İşte bu işe yarıyor. Bir festival deyip geçmeyin. Festivaller 10 senede 15 senede zaten olgunlaşıyor. Şu anda başlangıç için çok iyi. Yani 2 sene sonra Michelin yıldızı şef gelecek. Ve akabinde hemen akademi kararı alınacak. Bunlar kolay şeyler değil.
Bu festival sayesinde biz bu ürettiğimiz ürünleri tanıtma fırsatını yakalıyoruz hem Türkiye'ye hem dünyaya. Biz çok mutlu olduk. Çok teşekkür ediyoruz Muhittin Başkanıma.
Bizim en önemli kentimiz Antalya turizm anlamında. Eğer gastronomi de turizmin için en önemli faktörlerden bir tanesi. O yüzden belediyeye de çok teşekkür ediyorum. Muhittin Başkan'a da çok çaba sarf etmişler. Çok emek var gerçekten. Onlara da çok teşekkür ederim. Seneye de devamı gelir. Ondan sonraki senede bu çok geleneksel bir şey haline dönüşür.
Bu sene ikincisi düzenleniyor ve biz burada olmaktan çok mutluyuz. Antalya çok önemli bir destinasyon ve bizim sık geldiğimiz bir yer. Antalya halkıyla da buluşuyor olmak bizi gerçekten çok heyecanlandırıyor. Bir işi sürdürülebiliyor kılıyor olmak önemli. Bunun ikincisinin yerine 3, 4, 5, 6'da çok daha güzel ve çok daha keyifli olacaktır.
Antalya bir defa turizmin başkenti ama bununla beraber de çok büyük bir gastronomik potansiyel var. Buradaki potansiyelin ortaya çıkması gerekiyordu, geliştirilmesi gerekiyordu gastronomik anlamda. Gerçekten de başkanımız burada öncülük yaptı. Katılan insanların heyecanı ve enerjisi çok güzeldi. Bu sahneye de geçti. Biz de gerçekten yaparken çok keyif aldık.
Valla ben öncelikli olarak bir Antalyalı olarak bir kere çok memnunum böyle bir organizasyondan. Daha da ileriye götürülebilecek bir festival olduğunu düşünüyorum. Bence Antalya'yı tanıtma, Antalya'yı anlatma, Antalya'nın gastronomi kültürünü geliştirme adına çok güzel bir organizasyon. Öncelikli olarak Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Burada emeği geçen herkese.
Antalya için çalışıyoruz.